LEGO Summer Game Fest'e katıldı ve iki yeni oyun çıkardı. İlk oyunumuz Lego Voyager. Zaten şu anda ekrana görüntülerini koyarım. İki player co-op bir macera oyunu ve diğer parçalarla birleşebiliyorsunuz. Oyunda bir sürü zorlu parkur var ve bunları geçmek için parçalarla birleşip bir şeyler icat etmeniz veya bedeninizi modifiye etmeniz gerekiyor. İki player olduğuna göre eğer ücretsiz efsanevi Pokemon'la oynarız gibime geliyor. Özellikle bu etkileşim olayı çok hoşuma gitti. Güzel bir mekanik yapmışlar. Steam'de iki oyun da var. Fiyatları henüz yazmıyor ama tahminimce paralıdır. Steam'den istek listenize ekleyebilirsiniz. Diğer oyunumuz Lego Party ise maksimum 4 oyuncuya kadar oynanabilen klasik parti oyunlarının Lego versiyonu. Ben Lego Voyager'ı bayağı beğendim. Fakat Lego Party pek benlik değil. Lego Party'de Ninjago karakterleri de var bu arada. Şunu da belirteyim, bu iki oyunun da Türkçe desteği yok ve büyük olasılıkla gelmeyecekler. Ama İngilizceyi de öğrenin bir zahmet. Ninjago'da her ay olan önemli olayları derlediğimiz Ninjago'da bu ayın 3. bölümüne hoş geldiniz. Sıradaki haberlerimizle devam edelim. Bildiğiniz gibi bu ay olan en önemli olaylardan biri Ninjago Legends Monstrosity yayımlandı zaten. Ama ben burada 2 saat Monstrosity'yi incelemeyeceğim. Herkes yapıyor zaten. FSM yapıyor, Fon yapıyor, Lego Mentor yapıyor. Gidin onlardan izleyin. Sadece kendi düşüncelerimi söylemek istiyorum. Genel olarak güzel bölümlerde görsel tarzı aşırı hoşuma gitti. Hani sadece o sahnede vurgulanmak istenen renk tonlarını gösterip kalanını siyah ve beyazın tonları yapmak bence çok güzel bir stil. Onun dışında birkaç easter egg bırakmaları çok hoşuma gitti. Easter egg'leri seviyorum. İlk olarak çok bir easter egg sayılmaz. Fakat şu sahnede sanki Guardian Dragon 11. sezondaki buz ejderhası gibi duruyor. Zaten şu an ekranı ikiye bölüp iki sahneyi de göstermişimdir. İkincisi ve internette çoğu kişinin konuştuğu bir easter egg. Kai'nin ninjaların sudaki yansımasını gördüğü sahnede bazı karakterlerin saçları ilk sezonlardaki gibi. Zaten hangi karakterler olduğunu da edite koyarım. O değil de edite çok yük bindiriyorum. <laughs> Zaten yeni edit programı öğrenmeye başladım. Yani <laughs> programda kullanması çok zor bir program. Hani ekranda görüyorsunuz, eski yeni yapmışımdır. Bir de bu kadar edite yük bindirdim. Ben bu işin üstesinden gelebilecek miyim? Tanrım, neden ben? Neden her zaman ben? Neyse, genel anlamda beklentilerimi karşılamadı çünkü çok kısaydı. Toplamı 15 dakika ne Lego yani? Lego, seninle konuşmamız lazım. Burada o kadar Ninjago'da bu aylarda kafamdaki teorilerde, başka kanalların videolarında teoriler yürüttük. O kadar setlerin ne olabileceğini falan düşündük. Bir de önemli bir konu yani, birleşmeden önce Kai'yi anlatıyor. Gitmişler en az 10 bölümlük bir sezon olabilecek hikayeyi 15 dakikaya sıkıştırmışlar. Şimdi muhtemelen şu sızıntıları takip eden kitle vardır. Şu an ekranda gördüğünüz yazı var ya, bu nedir sizce? Lego hiç durur mu? Bu sefer de 20. sezonun 1. bölümünün açıklamalarını sızdırmışlar. Ben gerçekten Lego'ya artık ne diyeceğimi bilemiyorum. Bence Lego sorunlu bir şirket. Ben şu an bu açıklamaya bakmayacağım ama sızıntı meraklısı arkadaşlar için ekrana koyuyorum. Durdurup okusunlar. Ninjago live action filmi yapıyorlar ve eski senaristler geri dönüyor. Yani geri dönüyor dediğim sadece bu filmlik ama bence çok güzel bir haber. Başlarında da çok güzel bir stüdyo var. Ben bu filmin çok güzel olacağını düşünüyorum. Film ne zaman çıkıyor derseniz Ninjago 15. Yıl dönümüne özel 3 tane set duyurdu. Setlerin içeriğine henüz rastlamadım ama isimleri şöyle: Four Weapon Blacksmith, The Old Town ve son olarak Ninja Anniversary Display. İsimleri beni büyük bir beklentiye soktu, yani heyecanlandım biraz. Merakla bekleyeceğim. Bir Ninjago haritası paylaşıldı ve bu harita altın silahların haritasına acayip benziyor. Yani büyük olasılıkla ejderhaların yükselişinde altın silahlar gözükecek ama nerede gözükecek? Benim teorim Lord Ras birleşmeyi tersine çevirmek için altın silahları kullanacak. Sizin teorilerinizi de merak ediyorum. Bu konuyla ilgili bir topluluk atacağım. Altına siz teorilerinizi yazın. Ben de bir shorts videomda teorilerinizi değerlendireceğim. Ninjago'nun 15. yıl dönümüne özel Serpentin Savaşı çizgi romanı Şubat 2026'da çıkacak. O seri hakkında çok konuşmak istemiyorum. Bir tane Serpentinlerin başı olacakmış. Birçok kişi bunun Pythor olduğunu düşünüyor. Bazıları görülmemiş bir Serpentin olduğunu düşünüyor. Ama bence bu şu 4. sezondaki Anakondrai generallerinden olacak gibime geliyor. Yine de bu sadece benim teorim. Birazcık da tasarım alanından bahsedelim. Lego Generative AI aracını yayınladı. Yaptıkları bazı tasarımlar böyle. Ben beğenmedim. Ne işe yaradıklarına gelirsek tam hatırlamıyorum ama sanırım AI ile Lego yapabiliyoruz gibi bir şeyler. Lego aynı zamanda Bricklink Designer 8'i de yayınladı. Ben bu programı çok seviyorum. Bence güzel bir program. 8. sürümü de çok hoş duruyor. Fırsatım olursa denerim. Bu videoluk bu kadardı. Ninjago'da bu ay en çok emek harcadığım içeriklerimden birisi. Bu yüzden bana destek olmak için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Cidden çok fazla emek harcıyorum. Hatta haftaya da bu videoyu nasıl yaptığımı vlog tarzında çekeceğim. Bu konuyla ilgili bir topluluk atacağım. Altına siz teorilerinizi yazın. Ben de bir shorts videomda teorileri